Şimdi ya emin misiniz siz Troçki'ye? Allah kahretmesin ya. Troçki yolunu hiç sevmiyorum ya. Hemen şuradan tıklayalım kardeşim. Sivillerimizi basalım. Tankı boş ver. Tankı kim ne yapar? Şuna bir ver. Uçak olur. Uçak yenir. Uçak yenir. Onu da boş ver. Şöyle. Tamam. Alalım kardeşim rubber'ımızı. Ha, biz bu propagandayı mı açmışız? Neyse o da açık olsun, bir şey olmaz. <laughs> Double propaganda yaparız. Nerede ordu? Abi orduyu şurada bir topla. Ulan Troçki yolunu da oynamayalı bayağı oldu ya. Hadi bakayım. Vira bismillah. Neyse ben gidiyorum ya. Nereye gidiyorsun kardeşim? Daha yeni geldin ya. Bir otur bir çay iç. <laughs> Kenobi demiş ki keçi sakallı büyüktür bıyıklı. Oğlum puan kazanımını ben karışmıyorum. Onu sen izledikçe veya abone oldukça o katlanıyor. Bak bir daha oylama açarım. Yine kararsız kalırsanız sizi şişlerim. Son kez bir oylama açıyorum bak. Bir dakikalık bir oylama olacak. Bu oylamayı kapat. Oğlum bu niye kapanmıyor bu oylama? Anketi yönet. Bu anketi sonlandır. Yeni anket. Başladı. Evet. Seriden cevapları alalım arkadaşlar. Stalin sıktı Troçki. Kardeşim dur da bismillah da. Oğlum 3 kişi oy vermiş. Hızlıca oy verin. Aa, Stalin bastım 2'ye 2. 50'ye 50 <laughs> oldu. Sonra diyorlar Türkiye bölünüyor. Ulan nasıl bölünmesin? <laughs> 4 kişilik oyda 2'ye 2 kaldı. Son anket. Cevapları göreyim beyler. Cevapları göreyim beyler. Troçki diyor. Ben gidip Stalin'e oy veriyorum. <laughs> 3'e 2 bak az kaldı. Çabuk son oyları verin. Oylarınızı bölmeyin. <laughs> Oylarınızı bölmeyin. Kazanıyoruz. Abi Troçki geliyor ya. Abi Troçki kazandı. İlkinde de Troçki kazanmıştı. O zaman biz kesinlikle Troçki oynuyoruz. Hadi bakayım. Ben Troçki geliyorum.
Kazanıyoruz. Oylarınızı bölmeyin.
Donanma bas, hepsini bas. Basabildiğin hepsini bas. NOSB Fox'u var bak onu söyleyeyim ha. Şimdi kardeşim Odessa'ya kur hemen. Onun dışında efendime söyleyeyim. Şuralara da bir gel hemen. Karşıla geç tabii canım. %86 yapı var mı lan başka yerde? Şurada Kursk'a bas. Karkova. Oğlum inşallah ölmeyiz lan. Troçki Sovyet'i çok güçsüz çıkıyor çünkü genelde. Türkiye boğazları almış. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şurayı bir alayım hocam. Çok büyümeyeceğiz. Şu nehrin orada duracağız. Sen tek başına ne sıkıntısı çekebilirsin ki ya orada? Git daha şuraya. Kardeşim bol bol tüfek basalım tabii, o önemli çünkü. Ha, şunu da açayım da. Şimdi bu video yüksek ihtimal YouTube'a gidecek. O yüzden arka planda müzik açmıyorum. Sonra editini yaparken sıkıntı oluyor. Bir saatlik videoyu bir atıyorum, adam seyretmek istemiyor. Doğal olarak da seyretmiyor da zaten. Şu lavuk buraları almadan biz şuraları çok hızlı alalım. Şu limanın orayı da alsam kafi. Oynanışı değiştiren NOCB var. More Experience diye bir fokus var. Onun dışında çok fazla bir şey yok. Onu söyleyeyim agalarıma. Toprak almaktan daha çok adam tarafımıza çekeceğiz. Tüm ordu bizde olacak yani bir nevi. Alalım. Nasılsa biz şey olacağız. Yeni devlet olacak. Bak Stalin burayı aldı. Ulan kahpe dölü. Kahpenin dölü. Duran emmi diyordu ya. Kardeşim şimdi vanilya olmasa şeye giderim de Dispersed gidelim. Retention'ımız daha iyi olur. Anti-Sovyet military yok kardeşim. Al al. Memlekete tahıl gelmeyecek gibi gelmeyecek.
Troçki fiyat marşı olarak geliyor. Geliyor geliyor. Durum sıkıntılı ha. Bizim fighter falan da araştırmamız gerekecek. Bakın ben size şeyi göstereyim o zaman. Nasıl hızlıca Sovyetlerde uçak açarız onu göstereceğim. Gönder gönder. Kim var kim yok hepsini yak yık dök. Ulan buraya da basılmaz ya, yok. Alman oraları alabilir iç savaşta. Şimdi hemen uçak şasesini araştırayım. Şimdi military support. Onu alalım ya. Biz Troçki aldık değil mi? Şu NKVD'ye sızarız ondan sonra. Gençlik ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Adam geldi reklamını yaptı gitti ya. Böyle bir şey var mı ya? Ulan zaten 7 kişi seyrediyor. Dangalak desem ki 700 kişi seyrediyor. Tamam yap. Hani vizyoner değil bir de geldi 7 kişiye reklam yaptı, banlandı. Hiç babasının malı gibi. Kaiser Redux bunu denedim abi. <laughs> Biz geçen onu oynadık da mahvolduk ya. Yayın tekrarında duruyor. Ha, şimdi tarafımıza general çekebilirmişiz. Yaparsam Stalin vallahi delenir. Vallahi delenir. Bu bizim supportumuzu arttırır. Oğlum çok tehlikeli lan. Şunu bir alayım. Bir general çekeyim yanıma. Infiltrate'de NKVD'den bir %10 düşecek. Stalin şunu tamamlarsa düşecek mi? Hadi lan şunu bir tamamla da Stalin. Savaş çıkmasın. Kimleri yakıyor bu? Ananı. Politik paranoya 100 olursa savaş başlar. Mikhail Tukhachevsky yok arkadaşlar. Bunları gönderiyorum ya. Vallahi gönderdim agalar. Zafere giden yolda her şey mübahtır diyorum yani. Sonra adam kesiyor. Dedin adam kesti ya. Ya Kines senin bu şom ağzılığına biz ne yapacağız? Nasıl bunu susturacağız? Politik paranoya arttırıyor. Bunu da alalım. Partiden destek alalım. Crazy Army Support. Yak onları da yak. Nikolay Bukharin. Ha dur, Eliminate the Right yapalım. Dur dur dur. Paranoya düşürür. Nasıl arttırıyor lan? Allah'ım. Şuraya alayım mı? 10 politik power. Bir şey olmaz. <laughs> Kines hem üzüldü hem sevindi. Karmaşık duygular içerisinde. Enti abi yapacak bir şey yok. Bir general daha tarafımıza çekelim. Şimdi şunu mu yapalım ya? Berbat ya. Fourth International'i yapacağım ya. Aynen öyle agalar. Şimdi bak. Bak burada ne diyor? Naval Aircraft Research Speed. Kaç gün diyor? 740. Bak bunu da yayında anlatıyorum hadi. Kaç oldu? 705. Bitti mi? Bitmedi. Fenerbahçeli Cemil. Geldin 50'ye de bunu aldın. 610. Hadi yine iyisiniz. Hadi yine iyisiniz. 40 gün mü azaldı? 740'tan 600 oldu. 140 gün azaldı. 120'den kaça inecek bir bakak. Oo aldım aldım. Mikhail Tukhachevsky. Aa, Troçkits. Oğlum general kalmamış ülkede. Baba sen ölmüş. <laughs> Baba ölmüş sen. Oğlum ülkede general kalmamış. Yardırın aslanlarım. Şurayı şöyle alalım. Vay vay Troçki'ye bak yakışıklı he. Şş. Neden o işe? Hemen sanayi fokuslarına gidelim arkadaşlar. Nasıl geldi? Hayır oğlum. Aldım ya, Mikhail Tukhachevsky hiç işlemedi ki. Oo siz beni dinlemiyorsunuz ki babalar. Siz çay içiyorsunuz. Vurun oğlum şuraya. İman gücüyle vurun. Sosyalist Müslüman ülke yapacağız da. Zarar vermeyelim abi. Ülke zaten bizim de. Aman pürçledin. Oğlum ben pürçlemedim dedim ya, Mikhail Tukhachevsky yok, bunları pörçlüyorum. Hatta buradan fokus gittim adamı yanıma aldım ya. Ah be gencolar. Yaşlanmışsınız ha. Vallahi. Şunu bir alayım da. Stalin oynuyor oynuyor. <laughs> Kardeşim Stalin'in laneti bulaşmış size, ben ne diyeyim. Terrier TV. Sefa agam hoş geldin. Hakimin için teşekkür ederiz. Ya kardeşim.
Ulan bura yine gitmiş ya. Abone oldu Carrier TV. Prime'ını bize kullanmış. Agam teşekkür ederim Sefa, hoş geldin. Kardeşim şu birlikleri şuraya verelim kafi ya. Bakanlar da girsinler. Bir de bunların şeyi ne kadar? He, 80k. Şey. Oha baya var. Biz bunları komutanlara mı atasak ya da boş ver. Şuradan 2 dakika Moskova'nın yolları taştan. Çıkardın ha buraya bizi. Stalingrad'a git. Stalingrad'a. Ya bir yürüyün şuradan yani, bir bakın. Yok mu başka atlı birlik? Kardeşim sen de yürü şuradan Minsk'e falan. Savaş biraz erken başladı. Erken başlamasaydı daha kolay olacaktı. Daha kolay halledebilirdik. Fokus gitmemişiz. Allah kahretmesin. Şu propaganda fokuslarına bir gidelim. Bunlar ne? Bunları da ekle. Ya siz de yürüyün artık be abi. Yürü be oğlum. Unrest ya. Kardeşim devrim devrim. Birinci inkılap ya. Devrimcilik ya. Lenin inkılapları ya. Allah Allah ya. Onun yarısını da şuraya ver lan. Gel abi şuraya. Sen de ver şuraya abi. Yok mu bir Moskova'ya gidecek delikanlı? Ya şuradan kaykıl da git be artık. Uğraştırma bizi be. Krasnodar. Bu Krasnodar'ın bir tane futbol takımı vardı değil mi? Yo şeydi lan, Azerbaycan'ın da. Rostraktor. Fokuslara hiç dikkat etmiyorum. Çok hızlı akıyor zaman. Şunları hemen halledelim. O değil. Sovyetlerin 3 fokusla başlaması 3 resource'la başlaması çok kötü ya. Stalin mi daha zeki, Troçki mi? Troçki daha zeki abi. Troçki daha zeki mi abi? Troçki'nin bir de entel bir yanı var. Stalin kurnaz. Zeki değil, kurnaz, sinsi, hin. Ona anasının gözü var ya. Adam genel sekreterlikten Grand Marshal Zhukov, Grand Marshal Komrat oldu. Birlikler ne kadar yavaş gidiyor ya. Abi ben bu adamı gönderiyorum, bu adam duruyor. Hasbinallahu ve nimel vekil. Hadi de. Siz devrimi çok yanlış anlamışsınız. Devrim hızlı olan bir şey ya. Stalingrad'a girersek bence işler iyice hallolacak. Şunları da bir sil. Totalden bağla tekrar. Ayrı ayrı çizildi. Barış için ufak bir bedel. Devrim ama biraz haklı. Farklı. Aynen öyle. Aynen öyle. Ulan endüstriye de yamuklar oluyor ha. Herif. Ooo. Ne gidebiliyoruz? Şu Komintern'e de bir gideyim. İyice komünizm artsın. %5 consumer goods indirim. Aynen öyle. Yalnız bu propagandanın da açık bırakmam yanlış olmuş ama neyse bir şey olmaz. Double propaganda. Bu normal propaganda modu. Mesela Almanya'da falan yok ya. Bu onu sağlıyor. Almanya'ya falan veriyor. İtalya'ya falan veriyor. Oğlum şuradan dolanarak git ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu dayı troll mü ya? Ya gözünüzü seveyim. Girin şu Moskova'ya ya. Hadi daha. Ulan Bakü'de olur. Bakü'de olur. Bakü'de de düşebilir. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Ne olmuş lan bu şeye, fabrikaya? Oha oğlum ülke yanmış lan. Oğlum kim yaktı lan <laughs> kara gümrüğü? Oğlum. Oh, oh. Faktör repair speed ver hemen ya. Ya bırak onu. Sivilleri önce bir recover et. Ülke yanmış ya. Zaten <laughs> zayıftık. Tam finit harbiden ya. Kardeşim soru 1. Volgograd mı olsun? Troçkigrad mı olsun? Tiranlık mı kuralım? Yoksa tam olarak bir şey mi kuralım? Şey derken ne demek istediğimi anladınız. Troçki tam bir devrimci. Aynen öyle. Bekliyoruz Kinez. İşini hallet gel. Abi bunlar...
Hemen Troçkigrad, Tiranlık, Tunceligrad. Abi ya vallahi billahi sizin terbiyeniz kalmamış ya. Siz var ya, ondan sonra şey diyorlar. Türk halkı çok duygusal, kendi liderini seçemiyor. Nasıl seçtin adam, hemen Troçkigrad dedi ya. Daha demin chatte bölündük ya. Ya Troçki mi Stalin mi dedim, %50'ye %50 çıktı ya. 9 kişi nasıl %50'ye %50 çıkar? Bir dangalak dedi ki dur oy vermeyeyim. Diğerleri de bölündü ortak ya. Böyle bir şey var ya. Allahümme salli. Bunu bekleteceğim. Savaş zamanı bunu alırım. Şunu alalım ya. Enes Baturgrad. <laughs> Bu arada ben Tunceli'ye gittim. Ayıptır söylemesi, böyle bir günübirlik gittim geldim. Çok güzel bir yer abi ya. Ha, research speed iyi. Tam biz geride kaldığımız için research speed'i kullanabiliriz. Uf, factory yapı. İleride de bunu, ama construction speed. Anını erbedini. Onu ver. Onu ver. Onu ver. Canını cehenneme. Abi orada antrenmanda değil. Reis kaç yılında gittin? Bu yıl gittim ya. Bu yaz gittim. Orada antrenmanda değil. Ala koyduk antrenmana. Antrenmanda olsan olacak. Yıl 37 ha, yine iyi çıktık. Eskisi gibi yapamadım. Uzun zaman oldu. Update gelmiş. Ben daha iyi çıkardım. 37'nin başında bitiriyordum normalde. Mayıs gibi değil de. Bu kadar zarar almıyordu. Bu ne olmuş ya? Bile bile böyle yapmışlar ha bunu. Dengelensin diye bazı şeyler. Baltıklara bir çökeyim mi lan? Abi en güçlü yol bence kral yolu. Ne, Sovyet'te mi? Yok lan, Sovyet'te en güçlü yol Stalin yolu. Hadi şunların şeyi daha iyi, onları bir sıraya koyayım da. Molotov gelecek mi Alman'dan? Molotov geliyor da şöyle bir sıkıntısı var. Stalin varken 41.5'ta saldırıyor. Stalin olmadığında 40.5'ta saldırıyor. O yüzden bizim biraz hızlı yetişmemiz gerek. Onu nasıl yapacağım onu düşünüyorum ya. Bunu bir alayım. Japon-Çin savaşı başladı. Bak geldi. Oğlum Molotov diye sordu adam, ardından Molotov geldi ya. Bu niye yapamıyoruz ya? Lan nasıl? 100'den fazla fabrika mı? Lan 106 yazıyor ya. Allah Allah. Claims in Baltic yapayım bari. Hızlıca oraları bir alayım. Oh, claim modunu da açmışım. Çok iyi. Tabi arkadaşlar, tabi non-aggression atalım. Aramızı iyi yapalım. Military access de verin. Bugün military access veren yarın ülkesini verir. <laughs> Öyle değil mi? Ya. Jukov geldi mi general? Hemen bakalım abim. Ivan Konev var abi. Oğlum general kalmamış lan. Ivan Konev, Meretskov, Chibishov, Primakov, Kovoğlu Kov oğlum. Kovlar kalmış. Hep kovalar kalmış. İyi olanlar gitmiş. Ya tüh bahtımızı ya. Tüh bahtımızı ya. Pozitif heroizmde baksana bir. Neyine bakalım pozitif heroizm be. Şeye verir. Yok oğlum burada da yok. Adamı sökmüşler ülkede. Aa dur dur dur. Dur madem uçak açılacak şunu bir alayım. Ekonomi birden oturacak. Birden. Birden. Ben şuralara kurulayım. Yüksek ihtimal bir Urallar müdafası gelecek çünkü. <laughs> Öyle görünüyor. Hazırlanalım. En aşağıda. Hangi pozitif heroizm oğlum? Pozitif heroizm bu işte. Nazukov. Kaç tane daha pozitif heroizm var? Oğlum bu dalga mı geçiyor ya? Allah Allah. Dışarıdan alınan falan da mı var acaba? Galiba o yüzden öyle. Secure Leningrad. Olabilir. İşte bak mesela Troçki yolunda bence bu çok uygun bir şey. Middle East diploması. Ulan İspanya vardı. Artık yok. <laughs> Artık yok. Ya hiç mi bir şey araştıramıyoruz bu adam? Bak Afrika'ya falan yayıyor, gördün mü? Şey yapalım o zaman, biz bir research slot rush yapalım. Birazdan onlar da gelir. Estonya'cığım. Necati anahtarlar koltuğun altına kırık.
En pozitif hangisi? <laughs> Hayır, heroizmin en bir sonrasında derken ah Iglato ah. Yapıyor. George eğer bu bug böyle getirirse, eğer bu bug böyle getirirse, eğer bu bug böyle getirirse Ömer Yaylaz agam teşekkür ediyorum, abone olmuş kademe birlen. Teşekkür ediyorum aboneliğin için, hoş geldin. Eğer böyle getirirse ağır bir göt oluruz yani, onu söyleyeyim. Hemen şuradan bir rushlayayım da şu research slot'a. He var resmiş. Ya kardeşim 33 dakika Sovyet main var burada ya. <laughs> Abi hangi fokus ben bilmiyorum. Gösterdik işte onu. Ha şey, Stalin yola gitmem gerek. Altta var. Bir Hit the Snake var. Bir Hit the Snake'le Troçki'yi bitiriyorsun. Sonra Military Conscription gidip tamamen şeyi bitiriyorsun. Paranoya mantığını bitiriyorsun. Ulan Stalin. Neyse Ivan Konev kaldı ya. Ivan Konev de çok iyi bir generaldir ha Sovyetlerde. Şu Baltıkları tam bir alayım da. Çok hızlı birkaç fokus daha gidip hallediyoruz onu. Ömer Yaylaz ne yaptın sen? <laughs> Anasını avradını. Abonelik hediye etmiş. Ömer'im agam teşekkür ediyorum ya. Vallahi billahi. Çok sağ ol desteğin için. Ömer'e şey verin ya. Ömer'e şey ver. Berat. VIP ver ya. Agam teşekkür ettim ya. Kesene bereket. Oğlum adama teşekkür etsenize lan. Adam size abonelik verdi bedava. Abi Allah razı olsun der bir insan. A hit different. Heh sonunda fabrika açıldı abi. Fabrika basalım artık. Şuradan fabrikadan çok hızlı Foreign Expert'e gideceğiz. Şunları yapacağız. Research slot alacağız. Sonra gelip buradaki research slot alacağız. Ondan sonra debuff'ları kaldıracağız. Ondan sonra belki bir çay içeriz. Yani bilmiyorum, belki de içmeyiz. Şu research speed alayım, şunu hızlıca bir açayım. Bunları da ver abim bize. Hocam rahmet okumayacak. Atatürk'e rahmet okumayacak mı? Ömer. Ömer ne yapıyorsun ya? Ömer 5 kişiye daha abonelik hediye etti. Toplamda 15 kişiye abonelik hediye etti. Ömer'im teşekkür ediyoruz desteklerin için. Yani hepiniz gider ayak abone oldunuz he. Hadi bakayım he. Hadi bakayım Yasin salla göbeğe. Peki Berat, abonelik bir türlü seni tutturmuyor. <laughs> Senin cenabetliği ne yapacağız biz hocam? He? Ben sana 100 kere dedim bak farzı şu. 3 kere ağza, 3 kere buruna, bir de vücudun tamamı. 12 kere <laughs> anlattım. Sana bir türlü gelmiyor hocam. Quick abdest, abdest moment. Lan yeter artık, adam bir 5 daha attı. Ömer toplamda 20 tane abonelik attı. Ömer agam teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Vallahi çok teşekkür ederim ya. İlk böyle işte abonelik yeni açtık yani. İlk yayın değil ama ilk abonelik yayını. Böyle bir destek vermen benim için çok manidar. Çok teşekkür ederim. Ömer Discord'daysa Ömer'in Discord'unu bulun. Discord'da da bir yapıverin. <laughs> Biraz daha devam ederse anahtarı verip gideceğiz. <laughs> Bırakıp gideceğiz. Güle güle kullan hocam, seviliyorsun. Ömer'im teşekkür ediyorum agam. Magnum parası çıktı, iyisin abi. Hadi bakayım. Bu tarz şeylerde gelire bakmıyorum. Maneviyata bakıyorum. Adam ilk yayında 20 abonelik attı. Bu isim unutmayacağım bir isim artık yani, onu söyleyeyim. Tekrardan teşekkür ederim kendisine. Biz o sıra sivillerimizi basıyoruz amele gibi. Belki bir 120 sivil görürüz diye. Ömer <laughs> Halife yapın.
<laughs> Ben ki Hakanlar Hakan'ı, Sultanlar Sultanı. Polonya'ya Stalin heykeli dikeceğiz ulan. Troçki olarak Polonya'ya Stalin heykeli dikeceğiz. Aha bak ne yapacağım şimdi. Şuraları bir korulayım babake. Oh afiyet afiyet. Ver orayı da kor bir de. Oy oy. Onu da yapacağız. Troçki olduğumuzu bilmiyordum. Hiç dert değil. <laughs> Hiç dert değil. Siktir et. <laughs> İstersek çarlık olalım. Bugünden sonra oraya Sovyet heykeli dikilecek. Stalin heykeli. Ben de çok büyük dikeceğim. 10-12 metre falan olacak takribi. Hatta bakayım yok 20 abone 20 metrelik yapacağız. Kara kaş kara gözlerin elmas, bu güzellik de sende kalmaz diyerekten havamızı basıyoruz arkadaşlar. Yeni uçağımız da geliyor birazdan. Yoldaş Ömer. Komrad Stalin Ömer görevini başarısıyla yerine getirdi. Bak biraz daha sivil kazandık, şurayı korladık ya, o çok iyi oldu ya. Bir sivil için koruma atayım şimdi oraya. Benim ruhum fakir oğlum, atarım hiç oralı bile olmam. Ver bir sivil bir mil ver. Kozir. <laughs> Şu kahvede var ya dayı bağırıyor. Kozir. Aman dayı berekle niye bağırıyorsun? Alman'dan memeli çaldım. Bu itlik halis mi? Ya. Chamberlain. Sen şiddeti verirsin ama ben memeli araklarım. Ya senle benim aramdaki fark da bu kardeş. Alman'a memeli ne memeli vermesi be? Ama gerçi Molotov Ribbentrop yüzünden vermek zorunda kalabiliriz. Mission accomplished soldier. Turn back to the heat. <laughs> Şu uçağı bir açalım. Biraz motorunu geç araştırmışız. O kötü oldu. Abi o sırada arkadaşlar sanayi hak getire, artileri hak getire, tank hak getire, bura hak getire, bura da hak getire, bura zaten hak getire. Burayı kim önemser ya Sovyetlerde? Amacımız uçak. Amacımız uçak. Allah'ın izniyle bu uçak açarsak, bir uçak açarsak her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Ekrem İmamoğlu'nu övdükten sonra, aslında Ekrem İmamoğlu'nu övmedim. Ekrem İmamoğlu şeyi yaptım. RPC yaptım.
Kazanıyoruz. Oylarınızı bölmeyin.
Bölmeyin. Stalin kötü yönetmiş şimdi. <laughs> Kötüsü geliyor. Ayağa kalk lan Stalin, büyüğün geliyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyim var. 42 bit yapacağım birlikleri. Niye 42 bit yapacağım onu söyleyeyim. Deneysel takılmak istiyorum. Yüksek müsaadenizle. 230 command power anana avradını. Şuna gideceğiz zaten. Klasik biliyorsunuz. Fukara işi, Sovyet fokusu. 40+2. Aynen öyle. Yok. Erken olmaz diyor. Çines herhalde denemiş. Ya da sallıyor bol keseden, bilemiyorum. Ver ver ver. Stability'yi fullleyelim kardeşim benim. 39'a kadar sivil basacağım zaten. 80'lik altyapılara bir düşeyim ya. Yok mu başka 80'lik? 80'lik derken yine değil yani. Ha. <laughs> Altyapı. Erken olmaz abi. Erken olmazsa işler tıkırında demektir agam. Şimdi bu fokusta ben mesela sola gidiyordum. %2 consumer goods için salaklık yapıyormuşum. Siz sağdakine gidin. Bakın ben de artık sağdakine gidiyorum zaten Foreign Experts'e. Abi olay ne? Bak şimdi buradan Amerikan Expert'i getireceğiz. Efficiency cap'imiz artacak. %5 consumer goods indirimi alacağız. Çok iyi. 10 numara. Böyle gizli trikleri var. Bak mesela bugün size iki trik öğrettik. Bir o, bir diğeri de bu. Bak bu da indirim sağlıyor %10 uçak için. 740 günden 600 güne indirdik. 140 gün 140 gündür. Modun ismi nedir bu arada? Kullandığımız birkaç tane mod var. O yüzden isim yazmadık. Ama biri 10 Support Pack. Diğeri No CB. Bir de More Experience. Bunlar oynanışı etkileyenler. Onun dışında oynanışı etkileyen modlar yok. Grafik modlar var. İşte ne? Portre modu. İşte birliklerin tank modu. İşte ekipmanların görsel modu. Aynen. Büyük mod yok. Aynen öyle Kines. Amerikan Experts'i hemen getiriyorum. 90 gün sürecek. Sonra getirecek bu statları buraya verecek. Ki bu hali hazırda bize %5 military, sivil ve dockyard indirimi veriyor. Bir de infrastructure railway basımına hız veriyor. Yani gayet kafi. Worth. Kesinlikle worth. Bol bol tüfek basacağız. Bol bol artileri basacağız. Dediğim gibi 42 bit birlik yapacağız. Ben normalde Sovyet'le 21 bit yaparım. Arkaya bir de Reinforce birliği koyarım. Ama bu sefer kafayı yedim yani, anladın? FPS mod, Core ve Claim modu. Ha bir de Core ve Claim modu var, aynen öyle. Yemeden içmeden silah yapacağız. Bakın bir Sovyet işçisi günde 12 tüfek çıkarmazsa Gulag bir yer var, oraya gönderiyoruz. Yer var, oraya gönderiyoruz. Herhalde içindeki buzlar çözüldü. Gulag'da oturuyorum ya, benim ev Gulag'da. Şunu araştır. Şunu araştır. Tank da basmamız gerekecek. Abi niye 42 bit onu da söyleyeyim. En iyi tank birlikleri 42 bittir. Sebebi şu. Ormanda fight yaptığınızda combat width, en düşük combat width orman 2 42. Bir tek marşın 78 ama marş her yerde olmaz. Marş çok nadir olur. Bak Ovan 2 90'dır. 84. Şehrinki 96. 84 yapacağız ki tam doldursun. Ha abi en iyi birlik bu mu? Yok. En iyisi 21'dir. 42 bir deneysel, bir deneyeceğim. Bir bakalım. Bir bakayım ya. Biz şey açtık mı? Engine'e. Kardeşim hemen şuraya en delikanlısından. Oha bu ne? Bir fighter çakayım. Self sealing'imizi de ver abi. Armor plastiğimizi de ver. Reformer alalım abi. Bunlar da Army Experience veriyor. İşte bu More Experience modu yüzünden. Şimdi biz kesinlikle havayla şeyi fulllememiz gerek. Çok iyi. Hemen şunu da alayım. 5 resource slot yaptım 38'de. Gayet iyiyiz. Yakışıklıyız. Güzeliz. Savaş zamanı saldırıya geçtiğimizde de arkadaşlar şuradan Revolutionary Spirit. Sırf Division Attack için bunu o zaman alacağım. Çünkü bir yılına bize saldırı şeyi veriyor. Heavy Industry. Buradan Supreme Soviet'e gidelim ya. O çok güzel oluyor. Şimdi buradan bak dedim ya işte. Şu mevzuya gideceğiz. Bak %5 Consumer Goods indirimi. 90 güne o da gelecek. İyi ya, sivil yine iyi idare ediyor. İç savaşa göre iyi çıktık. Ne diyorsunuz? Ne ölüyüz ne kralız. Saplayıp geçereceğiz herhalde ya. Umarım Alman abi saplamaz bize. Bu Construction Speed 120 of bu çok iyi, bunu da alalım. Ha bir de bu modlar. Bu modlar da Propaganda Campaign. Stability şu an için ihtiyacımız yok. Politik puan falan. Third year 5 plan. Oğlum o iyi efficiency veriyor ama consumer goods debuff'ı veriyor. Onu düşüneceğim. O zamana kadar bir transport flight gideyim de. Şimdi bunların hangisi geride tutuyor diye. Improve the Stalin line. Ne Stalin ulan, adamı astık ya. Aynen Stalin line geride. Geride tutacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok baba. Şuraya bir tank modifier'ı da alalım. <laughs> Stalin line. Şimdi ben şunu alacağım. Bunu alanlar var. Oğlum bunu niye alıyorsunuz lan? Bunu alın. Soft atağınız artıyor. Şunu şuna getir. Şundan koy. 10 mu? Ananı avradını lan. Oha. Oğlum 6 olsun yeter lan. Oğlum altı üstü bize şey yapacak lan. Recon yapacak. <laughs> Bu ne lan? Bu tankın görevi recon kardeşim. Yani bu şunu koy şuraya. 5 tane de ver şundan. Kes var mı? Kes yok. O zaman kes'i de modify edeyim hemen. Anti tank, anti tank. Şöyle de bir kes yapayım abime. Şunları büyük harfle yazayım da rahat göreyim ya. Hocam aklıma takılan bir soru. Bu yayıncılar nasıl başarım ve nereden geldi aklına? Ha, güzel soru.
Kanalın ilk abonesi olan lavuk burada mı Cebo? Abi bir arkadaşım vardı, çocukluk arkadaşım. O aklıma koymuştu. Ay yap işte, nasıl oyun oynuyorsun bari videoya çek at diyordu. Muhabbetin pek iyi yolundan değil de işte daha iyi oynadığımdan. Zaten kanalın ilk videoları Valorant falan öyle başlamıştık. Ben de yaptım, devam ettim. Yani 1-2 yaptım böyle. Baktım hani pek etkilemedi ama sonra baktım böyle insanlar geliyor, yorum yazıyor, tanışıyoruz, Discord'a geliyorlar, sohbet muhabbet ediyoruz. Benim öyle pek arkadaşım yok. Oradan baktım böyle yeni yeni arkadaşlar ediniyorum. O çok hoşuma gitti. Lan dur yapayım dedim, işte bir arkadaş bulayım. Oradan oradan kendimi kaptırdım. Biraz devam ediyorum. Bakalım nereye kadar giderse. Elimden geldiğince devam ettiririm. Benim aklıma koyan oydu yani. O beni direkt böyle itti bu işin içine. Öyle başladık. Şimdilik de devam ediyoruz. Bakalım nereye kadar. Abi nasıl 7 fabrika birden basıyoruz? Diga chat man. Chat chat. Abiniz real time chat ya. Yüksek ihtimal bunları basmayacağız ama. 39 December'dan sonra salarız zaten. Mil döneriz. Peki Rigby 20 abonelik içinden 8 izleyici var. <laughs> Seni tutturmaması. RNG'nin ve sistemin. Sence bu sistemin ibneliği mi, senin cenabetliğin? Let's discuss this. <laughs> Kış savaşları nerede? Gelecek. Gelecek. Hepsi gelecek. Bir cenabetlik var hocam tabi. <laughs> Berat. Berat aldın oğlum aboneliği. Hadi yine iyisin, hadi yine iyisin. Oğlum Finlandiya kabul etti lan dedi. Abi sen dedi çok affedersin ne taklı bir adammışsın dedi be Troçki abi dedi ve kabul etti ya. Oğlum iyiyim ha. İyi çıktım ha. Kaç sıra basıyorum lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oğlum 8 sıra basıyorum lan. Biz anti-air niye basmıyoruz abi? Anti-air'e ne gerek var lan harbiden? Anti-air boş ver, anti-air boş ver. Tank araştıralım biraz da. Oğlum İsmet ne İsmet? Fransa ne diyor? Çay içmeye çağırıyor herhalde ya. Kabul edeyim bakayım. Şimdi 39'un şafağına geldiysek sen de fullen. Heh, sizler iptal olun. Bir yandan 2 slot sivil bassın. Biz geri kalanla mil döneceğiz. Bas. Hüseyin abi bas. 60'lıklar 60'lıklar. Sovyet'te gidin böyle burada 60'ları var ya yapın. Konsantre gidin. Dispersed gitmeyin. Abi fabrikalarınız demek yemiyor. Hayvan gibi basıyorsunuz. Ver bakayım şunu. Ivan Konev canım. Bebeğim gel oraya. 165 o bir beklesin. Şunu bir araştıralım. Ver onu da. Nasıl kazandık ama? He? Canınız cehenneme ulan. <laughs> Oğlum gel lan şuraya. Dağlarda şey sahillerde değil. Ne, bizim sahilimiz yok, biz dağlarda savaşacağız. Ver onu da abi. Şurayı da bir şey yapalım da koruyalım da hocam. 2 sivil 2 sivildir anladın? 2 sivil 2 sivildir. <laughs> Alper'im. Taklit yeteneğim berbattır. Ya bilmiyorum. Ümit Hoca'yı çok iyi taklit ediyorum yani. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ümit Hoca'ya da selam olsun. Ümit Hoca kalp. Yani öyle kalp yani fanatik bir şekilde değil de hamlelerinden dolayı sevdiğim bir adam. Şimdi çok sevdiğim bir söz vardır arkadaşlar. Kara göründü. <laughs> Ya o çocuğu gördünüz mü? O çocuğu gördünüz mü? Ya o çocuğu ne olursunuz gördüm deyin ya. Ekinler başarmadan kör buzlar.
Yok yok o değil Kebom. Bu başka Kebom. O da güzel söz, o da güzel söz. Eyvallah ama bu başka. Görmediniz değil mi siz onu? Allah kahretmesin. Dur. Hemen chat'e atacağım onun linkini. Bak, bulamıyorum ya. Ha. Dur ya 2 dakika şunu bulayım ya. Al atıyorum at. <laughs> O çocuğu. Hatta ben niye size atıyorum ki? Dur 2 dakika göstereyim. Bak ya.
Atatürk sözü söyler misin?
Ordular ileri. Kara göründü.
Atatürk sözü söyler misin?
Ordular ileri. Kara göründü.
Bak Atatürk sözü sarı mikrofon. Çok iyi ya.
Bize bir Atatürk sözü söyler misiniz?
Ordular ileri. Kara göründü.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
<laughs>